30 dakikadan herkese merhabalar efendim. Ben Ece Maat. 30 dakikaya başlarken bir haberimizi aktaracağız. ABD Başkanı Donald Trump ikinci başkanlık dönemindeki ilk yurt dışı ziyaretini Suudi Arabistan'a gerçekleştirdi. Detayları izleyelim.
Trump, ikinci döneminde ilk yurt dışı ziyaretini Suudi Arabistan'a gerçekleştirdi. İki ülke arasında 142 milyar dolarlık tarihteki en büyük silah satış anlaşması imzalandı. Anlaşma kapsamında son teknoloji hava savunma sistemleri, savaş uçakları, kara ve deniz güvenliği ekipmanlarıyla eğitim ve modernizasyon desteği sağlanacak. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Riyad'daki Amerika Birleşik Devletleri Suudi Yatırım Forumu'nda yaptığı konuşmada, teknoloji, enerji, savunma ve kritik mineraller alanında imzalanan anlaşmaların iki ülkenin ekonomik bağlarını güçlendireceğini söyledi. Trump ayrıca Amerika'nın Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılacağını duyurdu. Trump, İstanbul'da düzenlenecek Rusya-Ukrayna görüşmelerinin muhtemelen çok iyi sonuçlar vereceğini belirterek, Amerikan Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun bu görüşmelere katılacağını kaydetti. İran'a da uyarıda bulundu. Eğer bir anlaşma sağlanmazsa İran'ın petrol ihracatını sıfıra indireceğiz dedi. Amerikan borsalarındaki yükselişe değinen Trump bunun süreceğini ileri sürdü. Trump 5 hafta önce satın almak için harika bir zaman dediği için eleştirildiğini anımsatarak, şimdi beni artık eleştirmiyorlar, İnsanlar dinlemeliydi ama çok daha yükseğe çıkacak diye konuştu. Amerikan Başkanı Donald Trump, Kongrenin Amerikan tarihindeki en büyük vergi indirim düzenlemesini geçirmenin eşiğinde olduğunu belirterek, bunu başarırsak ülkemiz roket gibi olacak ifadelerini kullandı. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman, forumda yaptığı konuşmada Amerika ile ilişkilerin 92 yıllık bir geçmişe dayandığını hatırlatarak, Amerika Birleşik Devletleri ile 300 milyar doları aşan anlaşmalar imzaladık. Ekonomimiz bölgenin en büyüğü ve Amerika ile kurduğumuz ortaklık geleceğin altyapısını şekillendiriyor dedi.
Hizmet İhracatçıları Birliği Turizm Komisyonu üyesi Bülent Bülbüloğlu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Yaz yaklaşıyor, turizm sezonu açılıyor. Konuşarak başlayalım. Fakat son rakamlara baktığımızda aslında çok da parlak değil gibi gözüküyordu gelen rakamlar. En azından turist sayısı olarak baktığımızda ilk çeyrek rakamlarıyla hatırlayacak olursak orada Türkiye İstatistik Kurumu'ndan alınan geçici verilere göre 2025 yılı ilk 3 ayında Ocak-Mart döneminde gelen ziyaretçi sayısı 2024'ün aynı dönemine göre %2,47 gerileme kaydetmişti. 8 milyon 843 bin olmuştu. Bundan sonrası için ne beklemek lazım? Küresel anlamda da aslında volatil bir dönemden geçiyoruz. Türkiye'nin iç gündemi de yoğun. Siz ne bekliyorsunuz bu yaz sezonunda?
Aslında sezonu biz iyi bekliyoruz. Yani doluluk anlamında, verimlilik anlamında 2025 Türkiye turizmi iyi geçecek diye öngörüyoruz. Ama küresel, globalde dünya çok sıhhatli gitmiyor. Yani Ukrayna, Rusya arasındaki büyük çatışma gerçekten Rusya turizmini, outgoing'ini çok etkiledi. Ki bizim de ana pazarlarımızdan, source marketlerimizden en büyüğü Rusya, Almanya. Yani orada %30'luk kayıp işte ortaya %11'lik ilk çeyrekteki düşüşü getiriyor ya da aylık %2-2,5 düşüşü getiriyor ama daha sezon yeni hareketlenmeye başlıyor. Biliyorsunuz ağırlıklı olarak resort turizmi yapıyoruz. Başta işte Türkiye turizminin başkenti olmak üzere Antalya, Rusya turizminin büyük bir kısmını karşılıyor. Ama bir tek oyuncu Rusya değil, Almanya'sı var, İngiltere'si var, Nordik pazarımız var, Orta Avrupa, Benelux ülkeleri var. Bu da daha yeni hareketlenecek ve hareketlenmeye de başladı. Bakmayın Nisan ayında çok da kötü veriler geçmiyor elimize, doluluklarımız fena değil. Hem Ege hem Akdeniz bölgesi hareketlenmeye başladı. Tabii bunu hava durumu etkiliyor, pariteler etkiliyor, ekonomik sıkıntılar etkiliyor, siyasi hareketlilik etkiliyor. Mesela İstanbul'da dünyadaki en önemli turizm merkezlerinden biri. Yaklaşık 20 milyon turist ağırlıyor. Ama işte bu siyasi hareketlilik, deprem, bunların hepsi gelen insan sayısını, insan profilini etkiliyor. Ama yine de yaz yeni başlıyor. İşte havalar da mesela Nisan ayında çok yağmurlu, soğuk geçti. Hala yağmurlu, soğuk. O da bir etken, o da parametrelerden biri. Ama ben Mayıs ayının bu ortalarından sonra çok daha hızlanıp dış pazarın kuvvetli gideceğine inanıyorum. Çünkü Türkiye dünyadaki turizm ülkelerinin ilk onuna girmiş. Hatta ilk üçünü oynuyoruz. İşte 60 milyar dolar, 65 milyar dolar hedeflerimiz var gelir olarak. 60 milyondan fazla insan ağırlayacağımızı öngörüyoruz. Yani her şey kötü gitse yine 55 milyon kişiyi ağırlarız ama ben 60-65 bandının aralarında olacağını öngörüyorum. Çünkü hani Akdeniz çanağındaki en büyük oyunculardan biriyiz. Yatak sayımız fazla, yeterli, nitelikli yataklarımız var, iyi hizmetimiz var. İşin bir boyutu bu ama bir boyutunda hani konaklama sektörü, yiyecek içecek sektörü iyi bir pozisyonda mı? Değil. Yani şu an karlılığımız Bu ayları alırsak mesela Mart-Nisan ayını aldığınız zaman neredeyse ciromuz kadar ya da ciromuzun yarısından en iyisi onu yaşıyor. Yarısı kadarı personel maaşı dağıtıyor.
Hı hı.
Yani döviz çok baskılı gidiyor. Enflasyon oranının yarısı kadar bile döviz artmadığı zaman yani çok karlı bir sektör değil.
Hı hı.
Sonuçta hizmet sektörüyüz. Emek gücüyle ortaya çıkıyoruz. O yüzden hizmet ihracatçılığı çok önemli. Türkiye ekonomisi için stratejik bir sektör yine hizmet ihracatı. Bunda üniversiteler var, filmciler var, turizmciler var. Yani hiçbir şey ithal etmeden tamamen yerli ürünü, emek gücümüzü biz ihraç ediyoruz. En kıymetli, en makbul, en temiz döviz bu. Hani Türkiye şu an hani o dövizi üretecek en büyük mecralardan biri bu. Biz Merkez Bankamız dolar, euro basmıyor. Fışkıran bir petrolümüz yok. Bizim en güzel şeyimiz domatesimiz, patlıcanımız ve temiz iş gücümüz. Bununla da çok önemli kriter işte. Burada bizim kar etmemiz lazım. Şu an karlılığımız yok denecek kadar az. Eğer döviz kurları böyle giderse, yani Temmuz-Ağustos ayında maliyetlerimiz, enerji maliyetlerimiz, personel maliyetlerimiz daha çok artacağı için yani bu sene çok insan zorlanır hizmet sektöründe. Bugün tekstilciler çok sıkıntı yaşıyor. İhracatçıların hepsi çok büyük sıkıntı yaşıyor döviz kurlarından dolayı.
Bülent Bey, kurun etkilediği bir şey, evet, sizin hem maliyet tarafına baskı yaratıyor, o tarafta bir negatif etkisi var. Bir yandan da Türkiye'nin pahalılığı ve aslında gelen turistin niceliği açısından da bir değişim gözlemliyoruz. Bu tarafa dair neler söylemek istersiniz?
Evet, çok doğru bir tespit. Nicelikler değişiyor. Yine aynı şeye denk geliyoruz. Yani Türkiye artık bizim kaynak pazardaki ülkelerin, yani bize misafir gönderen ülkelerden daha pahalı hale gelmeye başladı. Yani bir örnek vermek gerekirse işte İngiltere'de 5 pound'a 5 sterline yediği hamburgeri burada 10 sterline yiyor. Şimdi tatile gelen adam için bu müşterinin profilini değiştiriyor, gelmek istemiyor. Ya da onun da alım gücü bu kadar artmadı. Yani İngiltere'de bugün işte 2,35 civarında yıllık enflasyon var. Orada artmadı, orada parasını rahat harcıyor ama Türkiye'ye geldiği zaman karşılaştığı şekil bu. Bu sefer her şey dahil konseptinde iş yapan ki Türkiye'nin Hani resort tarafının %90'ı bu konsepte iş yapıyor. Otelden çıkmıyor, çarşıya çıkmıyor, şehri gezmiyor, ören yerlerine gitmiyor. Çünkü çok pahalı, otelin içinde kalıyor. Bütün kostlar yukarıya fırlıyor. Dolayısıyla bu çok sürdürülebilir bir şey değil. Gelen müşteri profili de aşağı doğru gidiyor bu sefer. Tüketimler çok artıyor. Şehir yaşayamaz hale geliyor. Yani şehrin de bizle beraber yaşaması lazım. Marmaris'in içindeki restoranlar, kafeler, alışveriş merkezlerinin yaşaması lazım. Ya da Antalya'daki AVM'lerin, turistlerin yoğun talep ettikleri çarşıların yaşaması lazım ama otelden çıkmıyor. Dolayısıyla hani bir kültür ihracatı yapıyoruz esasında, yapmamız gerekiyor turizmde. Dediğim gibi stratejik bir sektör. Türkiye'nin gülen yüzünü, en güzel yerlerini göstermemiz gerekirken otelin içinde misafir tıkılıp kalıyor. Bed and breakfast, yani oda kahvaltı, sadece oda satan bir sürü konseptlerimiz var, apartlarımız var. Bunlara talep %70 oranında düştü diyebilirim. Her şey dahil konseptlerine de yoğun talep var. Tabii o müşterinin profili de değişiyor bu sefer ve pahalı ülke imajımız ortaya çıkıyor. Yani bugün kurdaki birazcık %10-15'lik bir artış esasında bu dengeleri hemen balans eder, normal seviyeye getirir ve ihracatımız daha da artacak. Daha çok talep göreceğiz. Yani bizim rakiplerimiz de var sonuçta. Akdeniz çanağında İspanya en büyük rakibimiz, Fransa, Yunanistan en büyük rakibimiz. Bugün 12-14 milyonluk Yunanistan neredeyse 30 milyondan fazla misafir ağırlıyor. Ve fiyatları da bizden uygun. Hani güncelde de çok medyatik oldu artık, işte herkes Yunanistan'da gidip yemek yiyor. Burada Türkiye ile kıyaslıyor. Bunu İngiliz de Alman da yapıyor. Yani Norveçli de yapıyor. Mesela o konuda Nordik pazarında, İskandinav pazarında ciddi kayıplarımız var. Birçoğunu artık Yunanistan'a kaptırdık. Bu da pahalı buluyorlar bizi. Dönüp geldiğiniz zaman niye pahalı buluyor? Kurdaki baskıdan dolayı. Bu dengenin birazcık oluşması lazım. Tabii ki Türkiye ekonomisi sıkıntılı dönemden geçiyor. Bunları da yaşayacağız, bu bedelleri de ödeyeceğiz. Sonuçta düze çıkacağız ama bu arada çok kayıp da yaşayabiliriz. Birazcık daha dengeli olması lazım bunun.
Bülent Bey, son olarak kısacık bir de yerli turist tarafını da sorayım. Orada geçen sene aslında bu Yunanistan mevzu bahis kapıda vizeyle de birlikte o tarafa çok bir aslında gidiş olduğunu, bunun da iç tarafta bir kayba neden olduğunu, olabileceğini konuşuyorduk. Bu sene de aynı şey geçerli midir? Gerçi bu sene özelinde baktığımızda bir miktar daha vize alma tarafında sıkıntılar olduğunu da biliyoruz.
Bu da çok güncelde konuşulan bir konu. Evet, Schengen ülkeleri artık bir yıl, 2 yıl sonraya vize randevusu veriyorlar. Randevuya gittiğiniz zaman da vize alacağınız diye bir kaide yok. Ama Yunanistan işte çok akıllı bir iş yaptı. Ve bizim iç pazardaki yani Yunanistan'a ne kadar misafir gidiyorsa iç pazarda da o kadar kayıp var demektir. Bu sene de aynı şekilde belki daha da fazlasıyla gidecek ve kapıdaki vize bu sene daha fazla talep göreceğini hem Yunan makamları hem Türk vatandaşları söylüyorlar. Yani bütçelerine uygun, mantıklı olarak çok daha verimli bir tatil yaptıklarını söylüyorlar giden.
Evet.
Hemen de kıyaslıyor yani işte Antalya'da bir yerde restorana gitsem işte 200 euro hesap ediyorum.
Evet.
Yunanistan'ın bir adasında Rodos'ta, Kos'ta aynı şeye 50 euro ödüyorum diyor. Haklı olarak bütçe hesabı yapıyor.
Evet.
Yani Yunanistan'a biz kapı vizesiyle, ki bu sene daha da artacak, ne kadar insan giderse iç pazarda da o kadar kayıp yaşayacağımızı, üstüne üstlük hani vize alamayan, gidemeyenler de artık alım güçleri düştüğü için iç pazardaki oranda bir o kadar daha düşeceğini rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet.
Yani sıkıntılı bir iç pazar yaşayacağız.
Peki. Peki. Hizmet İhracatçıları Birliği Turizm Komisyonu üyesi Bülent Bülbüloğlu, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için yayınımıza.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler ve kripto diyerek devam edeceğiz. Devrim Danyal'la birlikte olacağız. Blockchain ve kripto para eğitmeni. Hoş geldiniz yayına.
Sevgili Ece Hanım merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi aslında sizinle son yayın yaptığımızda bu kadar pozitif bir tablo yoktu kripto piyasalarında. Aslında yatırımcısını uzun zamandır beklediği yeşilleri gördüğü bir tabloyla karşı karşıyayız. 100 bin doların tekrardan üzerindeyiz. Aslında bir miktar altcoin'lerde de bir hareketlenme olduğunu görüyoruz. Ethereum'da bir hareketlenme var. Onun tabii başka sebepleri var. O tarafı da ayrıca konuşuruz ama şöyle bir baktığımızda aslında hem jeopolitik risklerin azalmasıyla, hem orada ticaret savaşlarında olan gelişmelerle genel olarak küresel risk iştahı da arttı ama başlıca sizin dikkatinizi çeken bu yükselişteki olaylar zinciri nedir diye sorarak başlayayım ben.
Sevgili Ece Hanım, belirtmiş olduğunuz gibi ılımlı hava kripto varlık ekosistemine de yaradı. 2.4 trilyon dolara kadar düşmüş olan hacim şu anda 3.3 trilyon dolara, yani yaklaşık 1 trilyonluk bir artışla birlikte yüzleri güldürür hale gelmeye başladı. Bitcoin belirtmiş olduğunuz gibi en yüksek seviyesi olan 109 bine çok yaklaşamadı. 105 bine kadar geldi. Oradan bir geri çekilmeyle birlikte dün 103'leri görmüştü. Bugün de o civarlarda salınıyor. <clears throat> Özellikle Bitcoin dominansı biliyorsunuz altcoin'ler için çok önemli. O da %64'lere kadar çıkmıştı ancak şu anda %60-61'lere kadar inmiş durumda. Özellikle en büyük altcoin olan Ethereum'un sürecin içerisinde %9,5'luk bir Dominans değerine sahip olduğunu görmeye başlıyoruz ve 2600-2700 lira kadar çıkmıştı. Şu an içerisinde de bütün bunların hepsi bize geçtiğimiz haftadan Bitcoin için %10'a yakın bir yükselme, Ethereum için ise %40'a yakın bir yükselmeyi gösteriyor. Son bir hafta içerisinde XRP ve Solana'nın da %20'lik bir artışla birlikte gene 100 milyar dolarlık hacimlerinin üzerine çıkmaya başladığını görüyoruz. XRP'nin 150 milyar dolarla Tether'i yakaladığını da görüyoruz. Bu arada Tether'in USDT'nin de çok uzun bir zaman dilimi içerisinde 140 milyarla 145 milyar dolar arasında gidip gelirken şu anda 150 milyar doları geçiyor olması da burada sadece kripto varlıklarda değil, kripto varlık ekosistemi içerisinde stabil kriptolara da bir ilginin olduğunu da bize gösteriyor.
Ethereum tarafında yükseliş bu yeni gelen güncelleme mi etkili oldu?
Ethereum'da belirtmiş olduğunuz gibi geçtiğimiz hafta Pectra güncellemesi yayınlandı sevgili Ece Hanım. Bu ne sağlıyor? Bu katman 2 blok zincirlere ucuzluk yapısında Ethereum'un elini güçlendirir hale gelmeye başladı. İşlem masrafları ciddi anlamda düştü ve artık insanlar Ethereum'da eskiden olduğu gibi elleri titreyerek, korkarak işlem yapalım mı yapmayalım mı tedirginliğini üzerinden atmaya başlayacaklar. En azından bir nebze de olsa. Bir adım sonrasında bu ağın yoğunluğunu bir şekilde daha rahatlatır hale gelmeye başladı. Özellikle NFT dönemini hatırlayacak olanlar vardır. 2021-22 sezonunda NFT'lerin projeleri açıklandığında orada çok ciddi anlamda o projenin lansmanı esnasında sıkışıklıklar gerçekleşiyordu. Artık bu sıkışıklıkların bu ağ süreci içerisinde olmayacağını öngörüyoruz. Ve en son olarak da staking adına verimli bir yapıyla birlikte hem katman 1 hem katman 2 arasında ciddi anlamda bir verimli süreç olmuş oldu. Bu da tabii ki Ethereum'un fiyatına olumlu yansıdı. Şöyle bir toparlama yapalım. Ethereum'un sadece kendine oluşturduğu bir blok zinciri değil, diğer bütün token ya da coinlere de faydalı olduğu bir nokta var. O da ERC20 protokolü ile birlikte tüm Ethereum blok zinciri üzerinde çalışan yüzlerce belki binlerce token'ın bu ekosistemden faydalanacak olduğu. O yüzden de Ethereum'un artıyor olması onlara da bir artı değer getirecektir.
Şimdi sizin de söylediğiniz gibi 109 binleri görmüştük. O dönemi bir hatırlayacak olursak Trump tarafından başkan olabilme ihtimaliyle birlikte aslında gelen bir pozitiflik vardı ve orada en çok konuşulan konulardan bir tanesi rezerv olabileceği konusuydu. Buna dair gelişmeler yaşanıyor. Aslında artık oradaki beklentilerin yavaş yavaş karşılanmaya başladığı bir döneme mi giriyoruz? Niye soruyorum? Çünkü bu pozitifliğin ne kadar devam edeceği en çok merak edilen konulardan bir tanesi. İlk olarak da bu rezerv konusu Arizona eyaletinde sanıyorum ki gündeme taşındı.
New Hampshire'da ilk oldu sevgili Ece Hanım. Sonra Arizona ikinci oldu. New Hampshire'ın da eyalet olarak şöyle bir özelliği var. Finans ekosistemi içerisinde olanlar hatırlayacaklardır. 1944'te Bretton Woods Anlaşması'nın kabul edildiği nokta New Hampshire, yani eyalet olarak Bretton Woods'a bağlı, özür dilerim, Bretton Woods New Hampshire'a bağlı. Bu sürecin içerisinde görmüş olduğumuz gibi yavaş yavaş Trump'ın söylediği genel anlamda Fed tarafında bir şu anda yanıt bulmasa ya da herhangi bir çözüm üretmese de eyaletler bazında yavaş yavaş geçilmeye başladı. Bu da tabii diğer eyaletlere örnek teşkil edecektir ve bu sürecin içerisinde artarak bu rezerv, stratejik rezerv oluyor olması ciddi anlamda bir artı değer getiriyor. Bu arada rezervin parası nereden geliyor diye merak edecek olan izleyicilerimiz olursa da burada sahipsiz kripto varlıkları ya da herhangi bir işte araştırmadan, soruşturmadan ya da yasa dışı elde edilen kripto varlıkların tamamen bu stratejik rezerv noktasına aktarılması gündemde yer alıyor. Zira Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde 200 bin civarında Bitcoin bulunuyor. Bunu Trump daha öncesinde de açıklamıştı. Bunları satmayacağız ve Bitcoin'in stratejik rezerv süreci onaylandığında buraya aktaracağız demişti. Eyalet tarafında da oradaki hacim bu Bitcoin sahipliğinden kaynaklanıyor.
Şimdi peki tüm bu gelişmelerle birlikte aslında sonda kısa da bir süremiz kaldığı için fiyat tarafına gelmek istiyorum ben. Nereye gider Bitcoin? Michael Strateji firmasıyla Michael Saylor'ı çokça konuşuyoruz biz bu Bitcoin alımlarıyla, ara ara hep haberleri çıkıyor ama son olarak yaptığı fiyat tahmini oldukça dikkat çekici. 13 milyon dolar olabilir de tabii 2045 için ne söylersiniz? Sizin beklentilerinizde uyumlu bir söylem midir?
Sevgili Ece Hanım, dilin kemiği yok. Herkes bir şeyler söylüyor.
<laughs>
Daha öncesinde Ark Invest'in genel müdürü Cathie Wood da söylemişti. O da yaklaşık 3,4 milyon dolar olur demişti. Bunlar tabii iyimser ifadeler olarak karşımıza çıkıyor. Michael Saylor'ın şöyle bir noktası var. Strateji firmasıyla birlikte ki hatta eskiden ismi MicroStrategy'ydi. Şimdi stratejiye dönüştürdü ve strateji B olarak, yani B planı olarak da bir atıf yaptı Bitcoin'e özel olarak. Her pazartesi günü 16.40 itibariyle geçtiğimiz hafta ne kadar aldığını açıklıyor. Bu hafta da 13.390 Bitcoin'i ortalama 99.856 dolarla almış oldu ve elindeki Bitcoin miktarını 568.840 Bitcoin'e çıkarmış oldu. Bu da toplam şu anda arzı gerçekleşmiş olan Bitcoin'in %2'sine denk geliyor. Sevgili Ece Hanım, arka planda <clears throat> herkesin inancı bu yönde artıyor. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nde kurum tarafında çok ciddi anlamda, kurumlar bazında çok ciddi anlamda bir Bitcoin ve kripto varlık ekosistemine geçiş hevesi de görüyoruz. Bu da Trump'ın söylemleri doğrultusunda atmış olduğu adımların artık söylemlerle birleştiği noktada bize ileriye doğru pozitif bakmamızı, önümüzdeki dönemin belki 109 bin En yüksek zirvesinin belki 125'lere çıkabileceğini gösteriyor. Bu arada özellikle içinde bulunmuş olduğumuz Mayıs ayı geçtiğimiz dönemlerde hep satıp sonrasında tatile çıkma ayı olarak görünüyordu ama bu sefer bu dönem için tamamen tersi olduğunu da gözlemliyoruz. Yani 70 binlerden tekrar yukarıya çıkarak 100 bin sınırını aştı ve buradan da gene 125 belki 150'lere çıkış sinyali olabileceği önümüzde görünüyor. Bir de artık finansal ekosistemde ciddi anlamda paralel yürümeye başladığı için oradaki sistemlerle çok fazla birleşik hale gelmeye başladı, etkilenir hale gelmeye başladı. Trump'ın belki iki dudağın arasından çıkacak sözlerle belirli bir yön almaya başladığını görüyoruz.
Evet.
Bu da işte önümüzdeki savaşın süreci içerisinde biliyorsunuz yarın önemli bir toplantı gerçekleştirilmesi planlanıyor. Bu bile çok büyük bir artı değer taşıyacaktır. Riskli varlıklar süreci içerisinde altınla beraber yön tayini belli olacaktır. Ama kripto varlıklar birazcık daha az kesim tarafından bilinip daha riskli olarak algılandığı için şu anda temkinli gitmekte fayda var ama önümüz daha açık görünüyor diyebilirim.
Evet. Devrim Danyal, çok çok teşekkür ediyorum programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Ecem, sağ olun.
Ve böylelikle 30 dakikayı noktalıyoruz efendim. Saatlerimiz 13 gösterdiğinde seans ortasında tekrar birlikteyiz.